Havalar bir ısınıp bir soğuyor. Havalardaki değişim de hastalıkları beraberinde getiriyor. Vatandaşın tercihi bu senede çoğunlukla bitki çayları oluyor.
Rahatsız olmak üzere nane limon kaynatıp üstüne de ıhlamurla beraber tam zamanı, yani normal ilaç almaktansa evde bütün ev halkına bunlardan benim yanım sıra içmeyi tavsiye ediyorum.
Kışın biliyorsunuz grip kol geziyor. Ihlamur, adaçayı, işte nar çiçeği, bunları kışın kaynatıp içince insana çok iyi geliyor, enerji veriyor. En azından gribini bir nebze düşürür. Yani bunlar tercih edilebilir.
Bitki çaylarının yanında kendi özel tariflerini hazırlayanlar da var.
Tavuk haşlıyorsunuz. Onu büyük bir su bardağına güzel karabiber, kırmızı pul biber, limon, yarım limon koyuyorsun. Onu karıştırıp içiyorsunuz. Gribe birebir.
Bitki çayları konusunda aktarlar özel karışımlardan da bahsediyor.
Kış çayımız dediğimiz karışık bütün meyveleri içinde kuşburnu, ada çayı, zencefili, tarçını, ıhlamuru, daha sayamadığımız onlarca çeşit yani karışık bitki çayımız var. Yani kışa yani boğaz ağrısına, halsizliğe, yorgunluğa birebir dediğimiz kış çayı yani tek çeşit yani bütün çeşitler içinde mevcuttur yani.
Kış çayımız var. İçinde ada çayı, kuşburnu, kuşburnuda da C vitamini var aynı zamanda ıhlamuru, zencefili, tarçın, meyan kökü hepsi var. Aşağı yukarı 14-15 çeşit bitkinin karışımından oluşuyor.